Merhaba, hoş geldiniz. Bu anlatımda tarih yazımının devlerinden birine, Edward Gibbon'a ve onun Roma'nın çöküşü üzerine yazdığı o efsanevi esere odaklanacağız. Bakalım bu devasa eser bize bugün neler söyleyebilir? Şu klasik soruyla başlayalım. Roma İmparatorluğu'nu gerçekten ne yıktı? Yüzyıllardır sorulan, hepimizi büyüleyen bir soru bu, değil mi? Yani böylesine devasa bir imparatorluk nasıl olur da tarihin tozlu sayfalarına karışır? Cevabı bildiğimizi sanıyoruz belki ama acaba gerçekten öyle mi? Genelde aklımıza gelen iç görüntü ne? Kapıları zorlayan, şehirleri yağmalayan barbar orduları. Ama işte bu popüler hikaye aslında resmin sadece küçük bir parçası. Gerçek cevap, inanın, çok daha derin ve çok daha katmanlı. O zaman önce hepimizin aklına kazınmış o basit hikayeye bir bakalım. Yani Roma'nın çöküşü mitine, bu popüler hikayeyi bir mercek altına alalım. Neydi bu hep anlatılanlar? Ve işte tam bu noktada sahneye hikayemizin asıl kahramanı çıkıyor. Edward Gibbon. Gibbon'ın koyduğu teşhis o kadar çığır açıcıydı ki Roma'nın düşüşüne dair bildiğimiz her şeyi sorgulattı. Onun teorisi tamamen iç zayıflık üzerine kuruluydu. Gibbon'ın tezinin özü aslında basit bir soruya dayanıyor. Düşünün, bir binayı yıkan şey dışarıdaki fırtına mıdır yoksa zaten temelleri çürümüş olduğu için mi yıkılır? İşte popüler mit, yani dış baskı teorisi suçu tamamen fırtınaya, yani barbarlara atıyor. Ama Gibbon diyor ki hayır, asıl sorun dışarıda değildi, tamamen içerideydi. Roma yavaş yavaş kendi içinde çürüyen bir yapı gibiydi ve bu iç çürüme onu dışarıdan gelecek en ufak bir darbeye bile karşı savunmasız bırakmıştı. Gibbon'un bu bakış açısını şu cümle inanılmaz güzel özetliyor. Barbarlar çöküşün nedeni değil, gerilemenin bir sonucuydu. Yani ne demek bu? Şöyle düşünün, barbarlar zaten hasta ve zayıf düşmüş bir bedene saldıran mikroplar gibiydi. Onlar hastalığın sebebi değildi, onlar çoktan başlamış olan bir çöküşün sadece bir belirtisiydi, bir sonucuydu.
Peki madem sorun içerideydi, Gibbon'a göre bu iç çürümenin bileşenleri nelerdi? Gelin şimdi düşüşün anatomisini çıkaralım ve Gibbon'un kilit argümanlarını tek tek masaya yatıralım. Gibbon öncelikle 3 tane temel ve aslında pek de tartışılmayan sebep sıralıyor. Birincisi, askeri yapı tamamen bozuldu. Roma vatandaşları artık askerlik yapmak istemiyordu, ordu kimin için savaştığı belli olmayan paralı askerlere kalmıştı. İkincisi, bitmek bilmeyen siyasi istikrarsızlık. İmparatorlar suikastlarla devriliyor, sürekli iç savaşlar çıkıyor, devlet içeriden adeta kemiriliyordu. Ve son olarak tabii ki ekonomik kriz. Ezici vergiler, paranın pul olması, yani korkunç bir enflasyon ve üretimin durma noktasına gelmesi, toplum resmen felç olmuştu.
Şimdi buraya kadar tamam. Ama Gibbon'ın analizinin daha çok tartışılan, daha sivri kısımları da var. Mesela ona göre toplumdaki lüks ve rehavet, o eski Roma'nın savaşçı ruhunu ve vatandaşlık bilincini yok etmişti.
Ve tabii geldik en meşhur tezine. Hristiyanlığın yükselişi. İşte bu Gibbon'un en çok tartışılan, hatta en çok eleştirilen argümanı. Ona göre Hristiyanlık, odağını bu dünyadan alıp öteki dünyaya çevirdiği için insanları imparatorluğun dünyevi sorunlarından, onun savunulması gerekliliğinden uzaklaştırmıştı. Gibbon'a göre bu durum, imparatorluğu ayakta tutan o askeri ve sivil ruhu yavaş yavaş aşındıran bir faktördü. Tabii burada bir parantez açmak lazım. Bu Gibbon'un en çok tartışılan tezi ve modern tarihçiler bunu genellikle aşırı bir basitleştirme olarak görüyor. Yani Roma gibi devasa bir yapının çöküşünü tek bir nedene, özellikle de Hristiyanlığa bağlamak onlara göre doğru değil. Bu biraz da Gibbon'un kendi yaşadığı aydınlanma çağının bakış açısını yansıtan bir yorum, bunu da unutmamak gerek.
Ve şimdi geldik anlatımızın son virajına, belki de en ilginç kısmına, tarihin yeniden değerlendirilmesi. Peki günümüz tarihçileri bu çöküş meselesine nasıl bakıyor? Gibbon'un tüm bu teorisine nasıl meydan okuyorlar? Hadi görelim.
Modern tartışmanın tam kalbinde aslında iki kelime var. Çöküş mü yoksa dönüşüm mü? Bakın, çöküş dediğimizde aklımıza bir şeyin aniden feci bir şekilde bitmesi geliyor, değil mi? Bir duvarın yıkılması gibi. Dönüşümse bambaşka bir şey. O, eski bir yapının yavaş yavaş, kademeli olarak yeni politik ve kültürel formlara evrildiği uzun bir süreci anlatıyor.
Modern tarihçilerin argümanları işte bu yüzden çok farklı. Onlar diyor ki Batı Roma'nın sonu bir medeniyetin tamamen yok olması değildi. Bu karmaşık bir yeniden yapılanmaydı. Bu yüzden artık çöküş kelimesi yerine dönüşüm demeyi tercih ediyorlar. Hatta bu döneme o kriz algısını kırmak için geç antik çağ diyorlar. Ve tabii ki en büyük kanıtları ne? 1000 yıl daha ayakta kalan Doğu Roma, yani Bizans. Bu bile tek başına Roma tamamen çöktü demenin ne kadar eksik bir ifade olduğunu gösteriyor.
Ve böylece en başa geri dönüyoruz. Ama artık elimizde çok daha derin bir soru var. Gibbon bize bir sistemin içten nasıl zayıflayabileceğini gösterdi. Modern tarihçilerse çöküş kelimesinin kendisini sorgulamamızı sağladı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bir medeniyet gerçekten çöker mi? Yani tamamen yok olur mu? Yoksa sadece form mu değiştirir, kabuk değiştirip farklı şekillerde yaşamaya devam mı eder? Bu soru inanın sadece Roma'yı değil, içinde yaşadığımız kendi medeniyetimizin geleceğini anlamak için de üzerinde düşünmeye değer.